Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tığ işi fiyonk yapacağız. Fiyonklarımız gördüğünüz gibi kutucuklardan oluşuyor. Uç kısmı bu şekilde sivri ama siz isterseniz şöyle düz de yapabilirsiniz sivriltmeden. Bu şekilde de hoş duracağını düşünüyorum. Bakın buradaki fiyonkun uç kısmı da böyle, bu şekilde de yapabilirsiniz. Bunun tekniği biraz daha farklı. Ben şimdi bunu göstereceğim. Bakın burada 2, 4, 6 kutucukla yapmışız büyük olanı. Küçük olan da 4 kutucuk. Şimdi fiyonkumuzun başlangıcını nasıl yapacağız? Ben biraz hızlı olması açısından ufak fiyonk yapacağım. Siz artırmaları büyük yapmak istiyorsanız devam ederek istediğiniz sayıya kadar artırmayı yapabilirsiniz. Burada şurası 4, 3 ve şurada trabzanlarla başlamışız. Bu ipi biraz uzun bırakalım ki uç kısımda kalmasın, örgümüzün içerisine rahat çekebilelim. Çirkin bir görüntü olmasın. 1, 2, 3, 4. Tığımın üzerine dolamamı yapıyorum. İlk zincirin içerisine batarak ikili trabzan yaptım. Tekrar dolamamı yapıyorum. Yine ilk zincire batarak ikili trabzan yaptım ve bakın şöyle üçgeni oluşturduk. Yani uç kısmını. 1, 2, 3, 4. Tığım biraz takılıyor, o yüzden biraz incesini aldım. 4 zincirimi çektim, dönüyorum. İlk trabzanın tepesine batıyorum ve ikili trabzan yaptım. 4 zincir çektik. İkinci ilk trabzanın tepesine battık ve ikili trabzan. Bir zincir, ortadaki trabzana batıyorum.
Bir zincir, kenardaki yukarı çıktığımız 4 zincirli yeri de trabzan saydığımız zaman tepe noktasına batıyorum zincirimin ve 3 kutucuğumuzu oluşturduk. 1, 2, 3, 4 tane zincirimizi çektik. Dolamamızı yapıyoruz. Burada ilk kutucuğun içerisine batıyorum. İkili trabzan, bir zincir, ikinci kutucuğun içerisine boşluğa batıyorum yani. Sadece bu sırada boşluğa batıyoruz. Bir zincir, yine son kutucuğumun içerisine battım. Bir zincir ve en sonda yine trabzan saydığımız zincirimizin tepe noktasına batıyorum. Ve bakın 4 tane kutucuğumuz oldu ve gayet düzgün bir üçgen oluşturduk. Yani sivri uç. 1, 2, 3, 4. Dönüşlerde hep 4 tane zincirimizi çekiyoruz. Dolamamızı yapıyoruz. Trabzanlarımızın tepesine batıyoruz bundan sonra. 4 taneye ulaşmak için artırmalarımızı yaptık. Buradan sonrası uzunca bir müddet, yani fiyonka yetecek kadar uzunlukta ördüğümüz zaman yine beraber eksiltmemizi yapacağız. Şimdi örerek ilerlettim bakın uzunluğunu. Şöyle kutucuk olarak sayacak olursam şu ilk 4 sıradan başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33 sıra kutucuk yapmışım. Hemen santim olarak da veriyorum. Çünkü her ipin inceliği kalınlığına göre bu kutucuk sayısı değişebilir bildiğiniz üzere.
Şöyle ilk dörtlü sıramızın taban kısmı 27 santim örmüşüz. Uçtaki şu kısım eksik. Şimdi eksiltmemize geçiyoruz. 1 2 3 döndüm. Birinci kutucuğu atlıyoruz. İkinci kutucuğun boşluğuna batıyorum. İkili trabzan yaptım. Burada bir üçgenimizin kenar kısmı, bir zincir, diğer kutucuğa batıyorum. Yine ikili trabzan, ikinci kutucuğumuz, bir zincir ve sondaki zincirimin tepe noktasına batıyorum. Bakın burada da 3 kutucuk oldu. Azaltmamızı yapmış olduk. 1 2 3 zincir, dolamamı yaptım. Boşluğa batıyorum. İlk ikisini topladım, 2 doladım. Bakın burada sonda gördüğünüz şurası tepe noktası. Batıyorum. Yine ikili ve 3 ilmeği beraber alıyorum ve zincirle sıkılaştırdım. Üçgen halimizi oluşturmuş olduk bu şekilde. Şuradaki zinciri 2 de çekebilirsiniz. Bakın arada biraz açıklık oldu. Bu şekilde bitirdikten sonra ipimi kestim. Şu uçta kalan ipleri içerisinde saklayalım. Fiyonkumuzu şöyle koyduğum zaman bir tarafını bu şekilde katlıyoruz. Şöyle elimizle düzeltelim mümkünse. Diğerini de aynı şekilde bu tarafa doğru katladık ve şu kısımların eşit olmasına dikkat edelim. Bu şekilde fiyonku hazırladık. Şuradan bağladığımız kısmı da yine kutucuklarla öreceğiz. Ne kadar öreceğimizi de bakın ben burada hazırladım. Şöyle etrafını dolayacağız.
Ne kadar yeterli olacağını bu şekilde bulacağız. Yani burada herhangi bir sayı vermek istemiyorum. 3 kutucuktan oluşan bir şerit ördüm ve şöyle yaptığım zaman şu kısımların rahat durmasını da sağlayacağız. Çok sıkı yapmayın. Şimdi bu fiyonkları yaptık. Nerede kullanacağız derseniz, fiyonklarımızı krop hırkaları süslemek için de kullanabilirsiniz. Yani çiçekli, kirazlı, bulutlu yapılan hırkalarımıza fiyonk da takabilirsiniz. Ya da lastik bir tokaya fiyonkunuzu böyle hazırlarsınız. Ortadaki bandı dikmeden böyle tokayla beraber geçirirsiniz ve lastikli bir toka elde etmiş olursunuz. Bu parçayı ben yanlışlıkla başka renk örmüşüm ama sonra düzelteceğim. Ya da şu tür tokalara, bakın şu büyük olan buna boyut olarak da tam oluyor. Hatta biraz eksik bile kalıyor. Bunu böyle tutturduğunuz zaman yine ördüğümüz bu parçayı şu aradaki boşluktan geçirip buradan tutturursanız fiyonkunuz bu tokanın üzerinde kalır. Ya da şu tür tokaların üzerine fiyonku isterseniz yine dikmeden ya da direkt diktikten sonra geçirerek de şöyle aradan tokayı girdirdiğimiz zaman orası ters taraf diyeceksiniz. Şöyle yapacağım. Bakın bu şekilde de tokalar yaparak küçük kızları sevindirebilirsiniz ya da kızınızı. Şimdi nasıl dikiyorum onu göstereceğim. Ve şimdi fiyonkun bandını dikiyoruz. Gördüğünüz gibi aynı rengini ördüm hemen. Bir öncekini hazırlamak için örmüştüm hızlı. Farklı renk kullanmışım. Bakın buradan karşılıklı dikeceğiz. Yapacağımız işlem sadece bu.
İçerisinde fiyonk rahat hareket edecek sadece 3 kutucukla yaptığımız bandı dikiyoruz uç kısımlarını. Şöyle bu kısımlarda biraz düzeltmemiz gerekiyor. Böyle şeklini verdikten sonra dilerseniz bir iki iğne buralardan geçirerek sabitlersiniz. Şekli olduğu gibi kalır, hiç bozulmaz. Bu şekilde. Bakın burada da şu uç kısmı biraz yukarıya çıkmış. Şöyle elimizle düzelttiğimiz vakit hoş bir görüntüsü oluyor. Umarım beğenmişsinizdir. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.